Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Mart ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, niyetler ve dilekler tutulsun diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Evet, Akrep Burcu hanımları ve beyleri, sizlere gelecek olan büyük bir kısmet görünüyor. Ama bu kısmetin önüne durmaya çalışan kim? Bunlar kim? Bunların kim olduğuna bazılarınız vakıf olacak, bazılarınız da böyle birazcık hissetme enerjisinde olacaksınız. Aranızdan biriniz zaten çok ama çok iyi bunların kim olduğunu biliyor. Mevlam nasip ettiyse gelirmiş Yemen'den, nasip et, hani derler ya, nasip etmediyse ne gelirmiş elden. Ee, sevinç duyacağınız bir takım konular gündeminizde olacak. Mart ayı içerisinde mutluluk bazılarınıza tavan yapacak, bazılarınız da adeta kabusunuzu yaşayacak olarak gördüm sizleri. <clears throat> Bakalım. Evet, özellikle Mart ayının ilk haftalarında e, böyle çok ama çok iyi anlaştığınız, yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmeyen bir kişi ile aranızda bir husumet, bir adavet peydah olacak mı? Olacak. Ama bunda birazcık da düşündüğünüzde sizlerin de bir payı var olarak görülmekte. Bir haksızlık mı yaptınız bu kişiye karşı? Mesela bu parasal anlamda, maddi anlamda çıkarlar işin içerisine girince ne dostluk kalmış ne başka bir konu. Aranızdan biriniz bunun bilincindesiniz. Böyle birazcık takışmalardan ve tartışmalardan uzak durmanız hayrınıza olacaktır. Yoksa geri dönüşü olmayan sıkıntılara yol açabilirsiniz. Bazı akrep burçları için söylüyorum. Mart ayında kesinlikle tartışmalara ve e, polemiklere girmeyin. Maddi konuda ve finansal konuda hiçbir akrabalık ve kan bağınız bulunmayan kişilerle e, ne bileyim görmezden gelmek, duymazdan gelmek bazen en güzel verilecek cevaptır diyelim anlayana. Evet, aranızdan biriniz kabusunuzu Mart ayı içerisinde yaşayabilirsiniz. Bu uyarıcı fallardır. Uyanı alın, uymayanı evrene iade edin. Her zaman güzel şeyler söylemek zorunda kesinlikle değiliz. Ama biriniz de e, kendi ellerinizle felaketinizi <clears throat> böyle çağırmışsınız adeta. Hani e, maddi anlamda eğer ki Rabbim nasip ettiyse gelirmiş Yemen'den derler ya, sizler de böyle bir kişiye el mi açtınız, evinizi mi, kucağınızı mı ya da işinizi mi, kariyerinizi mi? Birileriyle böyle bir ekmeğinizi bölüşmüş ve paylaşmış gibisiniz. En büyük vicdansızlığı, merhametsizliği ve nankörlüğü o kişiden görmüş gibisiniz. Diyorsunuz ki ben kendi ellerimle felaketimi yarattım diyor gibisiniz. Yaratmak Allah'a mahsustur ama siz kötü anlamda bunun bilincindesiniz. Çok fazla kafanızı duvara vuruyor gibisiniz. Ben bunu nereden buldum? <clears throat> Nereden bu kişiyle ortak oldum? Hani İşte birlikte büyüyüp çoğalacağınız, kariyerinize kariyer katacağınız, işinize böyle paranıza para katacağınızı düşündüğünüz o kişiden böyle nasıl diyeyim, böyle bir darbe gelmiş size karşı. Ama şöyle bir düşündüğünüzde sizler mahal vermiş gibisiniz. Ufak tefek de olsa böyle sizlerden bir başlangıç gelmiş gibi, tabii ki sonu da düşünemediğiniz yerlere varmış. Daha fazla üstelemeniz hayrınıza olmayacak. Kesip atmanızda, bazı lafları da kulak arkası yapmanızda fayda var. Özellikle Akrep Burcu beyleri için söylüyorum. Akrep Burcu hanımları çoklu işlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Böyle adeta teklif üstüne teklif yağacak olarak görünmekte. Hanım ya hanımlar için özellikle söylüyorum. Hanım ya da beysiniz. İsminde S harfi olan bir kişiden bir sıkıntı alabilirsiniz. Ama bu sıkıntıyı da tez vakti aşacak olarak gördüm sizleri. Özellikle hanımlar yeni mezun olabilirsiniz ya da bir kariyerde yeni yeni kendinize zaman ayırıyor olabilirsiniz. Bilemiyorum ama durağanlık enerjisinden çıkıyor olarak gördüm bazılarınızı. <clears throat> Böyle artık duranlığa bir son vereceksiniz. Ağırdan aldığınız işleri yeniden yönetime koyacak gibisiniz. Yeniden yöneteceksiniz. Birazcık boşladığınız işler var. Bu boşladığınız işleri yeni yeni toparlama sürecine girecek olarak gördüm sizleri. Birine destek vermek için, birine böyle eğitim hayatıyla alakalı olabilir. Finansal ya da mevduat hesaplarıyla bilemiyorum. Birine bir eğitim, destek vermek için kendinizi boşlamış gibisiniz. Böyle kariyeriniz ile alakalı bir öğretmenlik mi yapıyorsunuz, eğitmenlik mi yapıyorsunuz? Yeni yeni kişiler, yeni yeni böyle bir eğitim üstlenmiş gibisiniz. Oradan da çok güzel paralar kazanıyorsunuz. Bir işinize ara vermiş ya da boşlamış olabilirsiniz. Ama yeniden o işi ele alacaksınız. Gümbür gümbür bir ay geliyor ya da gümbür gümbür bir döneme giriyorum diye size heveslendiren bir kişi olmuş. Ondan da son darbeyi görmüşsünüz. Yani hakikaten gümbür gümbür gelen bir ay olmuş. Ama akrepler kuvvetlisiniz, iradelisiniz. Anam o da gelir, o da geçer dediğinizi duyar gibiyim. Ee, böyle hani mesela atıyorum, kendimden örnek vereyim. Hani parayla satın alamayan şeyler vardır ya. Birisi bana milyonları da teklif etse ne arkadaşımı satarım ne dostumu satarım. Akrepler sizin ile alakalı Bir kişiyi parayla satın almış olan birileri var gibi görünüyor. Sizden bilgi almak için, sizden sizi manipüle etmek için ya da bilemiyorum ya, size zarar vermek için resmen parayla satın alınan bir karakter görünüyor. Burada e, Rabbim yani nasıl diyeyim, yani satılık malı o gün o alır, yarın başkası alır, böyle de düşünebilirsiniz. Asla kişiliğinizden ve karakterinizden ödün vermiyorsunuz. Tez vakti hayırlı haberleriniz gelecek. Üzgün olduğunuz, kırgın olduğunuz bir takım biriler olabilir. Bakın burada üzgün ve kırgın gördüm sizleri. Kızgın değilsiniz. Öfkeli ya da kızgın olsanız bu bir şekilde geçer. Çünkü öfkeniz sizi bile korkutuyor olarak görülmekte. Sizlerde bir kırgınlık var. Bırakın ben bunu hak etmeyi diyorsunuz. Yani benim sana yaptığım iyilikleri kim kime yapardı? Yani nankörlükler diz boyu olmuş akrepler. Yani yüzsüzlükler, nankörlükler nirvana olmuş gibi görülmekte. Hakikaten böyle yüzsüzlüklerin ve nankörlüklerin nirvana olduğu bir dönemden geçmiş gibisiniz. Bunlar ile alakalı da bir toparlanma sürecine yeni yeni gireceksiniz. Geçmişte size sıkıntı veren birileri olmuş olabilir. Bunlar ile alakalı yeni bir münazara ya da münakaşa mı yapacaksınız? Böyle bir toplantı, bir e, konuşma. Sanki hop, hani şimdiye kadar siz konuştunuz, ben sustum. Şu saatten sonra ben konuşacağım, herkes dinleyecek dediğinizi duyar gibiyim. Sanki böyle elinize bir mikrofon ya da bir mikrofon alacak, böyle en çıplaklığıyla, en duru has haliyle, montajsız derler ya. Ne ne şekilde olduysa bir konuşma yapacak gibisiniz ya. Konuşmamanız için çok eylemlerde bulunanlar olmuş, çok fazla sayısız yerlere müracaat edenler, sayısız yerlere gidenler olmuş ama artık böyle sabır yani yok diyorsunuz akrepler ya. Yani hakikaten sabır yok dediğinizi duyar gibiyim. Hayatınızda aranızdan biriniz hakikaten köklü değişimler yapmak üzere. Aranızdan bazılarınızın büyük bir yükselişi olacak mı? Olacak. Böyle gidip gitmem arasında kaldığınız bir yer olabilir. Bir mekan olabilir. Çünkü yoğun tempolu çalıştığınız için, çok yollu, çok alanda böyle işlerle uğraştığınız için zaman probleminiz var gibi. Zaman probleminin dışında görmek istemediğiniz, sesini dahi duymak istemediğiniz kişiler de olabilir. Ee, yani böyle sizlerin zaten ufak böyle nasıl diyeyim sorunlarla uğraşacak haliniz de yok, vaktiniz de yok, zamanınız hiç yok olarak görülmekte. Ee, böyle yani şu saatten sonra canımı yakanın canını yakmam, çırasını yakarım. Böyle bir çırayı tutuşlar dediğinizi duyar gibiyim.
Bakın dağlar kadar problem ve sorunları geride bırakacaksınız. Halas olacaksınız. Ee, iki tane ev, iki yer arasında bir kararsızlığınız olmuş. Ya iki şehir arasında bir kararsızlığınız var ya da iki ilçe arasında. Hani orası mı orası mı? Bir yerden bir ev almak istiyor gibisiniz. Ama bunu kendi kendi üzerinize değil de başka birinin adına mı yapacaksınız? Başka birinin üstüne mi yapacaksınız? Bilemiyorum. Bu artık e, bir parasal anlamda bir sıkıntı ile alakalı da olabilir. Farklı bir durum da olabilir. Çünkü birinin sanki üzerine ya tapu geçireceksiniz ya devir daim işleri olacak ya da direkt başka birinin üzerine bir ev alımı yapabilirsiniz. Böyle yeni bir yer, yeni bir açılış gündeminizde olacak. Bir yere davet edileceksiniz. Böyle davete icabet edecek olarak gördüm sizleri. Yüklü miktarda elinizden böyle bir ödeme mi çıktı, bir para mı çıktı? Ben diyeyim yüz bin, siz deyin iki yüz bin, ben diyeyim üç yüz bin, siz deyin dört yüz bin. Yani yüklü miktarda elinizden bir yere bir ödeme çıkmış olarak görülmekte. Bu ödemenin ya vadesi çok uzun sürecek, size geri dönüşü böyle bir yani zor olacak. Bu bir borç alma ile alakalı da olabilir. Bir ya da bağış ile alakalı mı bilmiyorum ama yani para ile alakalı çok fazla e, açılmış gibisiniz. Yani e, nasıl diyeyim ya? Böyle bir kuyu kazılmış ama cümbür cemaat o kuyunun içerisine düşmek üzereler. Her kim uğraşma enerjisinde ise size, sizle cümbür cemaat o kuyunun içerisine düşecek gibiler. Yani sizde olan bir takım yani durumlar kimsede yok gibi. Yani farkında ve bilincindesiniz. O ayrı bir konu ve elinizde bir yazılı beyan mı var ya da farklı bir konu mu var? Böyle elinizde tuttuğunuz bir belgeler var. Elinizde tuttuğunuz bir kayıt, bir görüntü, ses getirici bir durum mu olacak? Bay ya da bayansınız. Bu iş odaklı da olabilir, kariyer odaklı da olabilir. Zayıf, kısa boylu birinden çok fazla sıkıntı almış gibisiniz. İsminde İzmir'in iyisi olan birine karşı, hatta iki kişiye karşı bir öfkeniz yok, nefretiniz var gibi. Senin nefretini kazanmış. Yani ağzıyla kuş tutsa isminde İ harfi olan iki kişiye karşı büyük bir nefret besliyor gibisiniz. Zorla sizin nefretinizi kazanmak kolay değildir. Herkese yardım edersiniz. En büyük nankörlükleri o kişilerden görürsünüz. Halik bilmezse Malik bilir diye Allah'a bırakırsınız. Ama halen size oyun üzerine oyun, tuzak üstüne tuzak kurmaya çalışan birileri olmuş.
Bunların bayağı bir bilincindesiniz. Size çok büyük bir sıkıntı, çok büyük bir yıkım yaşatmak için el birliğiyle seferber olmuş. Şeytana ruhunu sattıkları yetmiyor gibi sizin düşmanlarınızla işbirliği yapan canım dediğiniz birileri olmuş. Onlara çok büyük bir ders verme enerjisinde olacak mısınız? İsteseniz yaparsınız. Allah'a havale edeceksiniz akrepler. Senin düşmanınla işbirliği yapan karaktersiz görünüyor burada. Özellikle isminde İ harfi olan iki kişiden adeta böyle bir nefret, bir tiksinti gelmiş. Bunların birisi bayan, diğeri de erkek gibi görünüyor. Onlara var ya, yap, yapacaklarınızdan sual dahi olmaz. Allah günah da yazmaz. Çünkü o kullarının yaptıklarını, neler neler yaptıklarını çok iyi biliyor yaratan. Sizin yüzünüze bakacak yüzleri olmadığı gibi başkalarının yüzlerine bakacak da yüzleri yok o kişilerin. Ama halen e, sizinle uğraşma enerjisinde bu kişiler. Bunları yerle yeksan edecek misiniz? Diyorum ya, o merhametinizi ve yufka yüreğinizi bir kenara bıraktığınızda yapacaklarınızdan sual olunmaz. Bunun bilincinde olduğunuz için durağanlık enerjisindesiniz. Herkes kendisine şöyle bir boy aynasında bakmak yerine insan mıyım diye veyahut benim bilemiyorum artık. Yani bir Allah biliyor o kişilerin size yaptıklarını, bir de kendileri. Siz zaten çoktan biliyorsunuz. Sizin durağanlık enerjisinde olmanızdan hiç kimse böyle nemalanmasın. Allah için duruyorsunuz ve bir kişi üzülmesin bir kişinin hatırına. O kişi arada olmasa var ya, eser geçmez, gürlemez geçmez, yıkar geçersiniz. Yani o kadarını söyleyeyim ben size. Size öyle böyle değil. Çok büyük sıkıntılar, çok büyük hayal kırıklıkları. Yani hanenizde, sizde, yakınlarınızda böyle çok fazla sorunlar olmasına sebep olmuş bir şeytan görünüyor burada. Rabbim o şeytanı bildiği gibi yapacak ama akrepler. Hiç kendinize zaten dert ettiğiniz yok. Kimin ne halt olduğunu bildiğiniz için. Ama büyük bir sıkıntıya da çok güzel misafirperverlik yapacaksınız. Ve bu sıkıntıyı da üzerinizden atacak mısınız? Atacaksınız. Hani e, bazı günlerde şeytan bile elini ayağını çekermiş ya, insanlarla artık uğraşmayı bir kenara bırakır. Ama bu insanlar şeytan da denmez. Ondan öte öte. Hele isminde o İ harfi olanlar yok mu? Allah'ım onları yapacak, bildiği gibi yapacak.
Ee, böyle çok farklı iş teklifleri, farklı sektörlerden ve farklı alanlardan bir anlaşmalarınız sizleri bekliyor olacak. Bakalım Mart ayında Akrep Burcu hanımlarını ve beylerini daha neler bekler? Şöyle bir bakalım. Bakın, sizinle uğraşmaktan zevk alan, sizinle uğraşmaktan bıkmayan, size başkalarına atılan iftiraları temizlersiniz. İnsanları akpak yapar, kirli çamurun içerisinden çıkartırsınız. Ama onlar ne mi yapar? Yerden alıp size atma enerjisinde olurlar. Sizler mi ne yapacaksınız? Dediğim gibi hiç hiçbir şey yapmayacaksınız. Açacaksınız elinizi, Rabbime havale edeceksiniz. Çok büyük bir iftira, çok bir büyük bir tuzaklardan sakının akrepler. Yani öyle böyle değil. Oyun içinde oyun, böyle. Ee, yok böyle dediğim gibi sizinle uğraşanlar her kimse Allah'ın gazabı onların üzerine olacak. Sizler tuzaklardan sakının. Zaten Allah tarafından Allah-u Teala herkesi korur. Bütün kullar onun, hepsini, hepimizi korur, himayesine alır. Ama bazıları çok fazla cozutur, çok fazla azıtır. Rabbim der ki sen çok fazla azıttın. Ne senin kötülüğünü ne onun kötülüğünü isterim. Ama ben bu Akrep Burcu hanımını ya da beyini o kadar büyük bir imtihandan geçirdim ki başkası olsaydı bu imtihandan çıkamazdı. Sağ çıkamazdı. Çok büyük bir imtihandan sapasağlam çıkmışsınız. Zor günümde de kötü günümde de benim yanımda kimler vardı ise bundan sonra onlar benim için değerli diyorsunuz akrepler. Bu iftiracıları, tuzak üzerine tuzak kuranları da tınlamayacaksınız. Kendi kazdığı kuyuya zaten düşecekler. Ee, sizinle her kim uğraşıyor ise ya da uğraştı ise başlarına bir sıkıntı geldiğinde sizden biliyor ya da bilecek. Ama çünkü biliyorlar sizinle nedenli kötü uğraştıklarını. Çünkü biliyorlar size neler neler yaptıklarını Allah'ın ve onların bildiği. Sizin bildiğinizi belki biliyorlar, belki bilmiyorlar. O ayrı bir konu. Bu yüzden özellikle karanlık yollarla sizinle o kadar çok uğraşmışlar ki kendileri öyle yaptığı için Akrep Burcu hanımı ya da beyi de bize böyle yapıyor diye düşünüyorlar. Yanlış düşünüyorlar. Allah bizim belamızı verdi diye düşünmüyorlar ya da verecek diye düşünmüyorlar. Bir insanla bu kadar uğraşılmaz, bir insana bu kadar iftira kesinlikle atılmaz. O isminde İzmir'in iyisi olanlara özellikle çok fazla dikkat edeceksiniz. Adında ya da soyadında.
Çok fazla dikkat edeceksiniz. Allah'a bırakacaksınız. Başka da hiçbir sıkıntı olmayacak. Kılıcınızı çekiyorsunuz. Kader yüzünüze zaten gülecek. Bakın, kim ne yaparsa yapsın, kim ne halt ederse etsin, yapan kendine yapar, eden mutlak surette bir gün cezasını da B noktasında bulur. Sizler hayallerinize doğru koşarcasına, uçarcasına ilerleyeceksiniz. Size hayallerinize kavuşmamanız için uğraşanlar, böyle destek veriyormuş, yardım ediyormuş gibi görünüp de aslında köstek olmaya çalışanlar, böyle sizi bir fırtınanın, bir girdabın, bir kasırganın içerisine sokmak isteyen kişiler, kendileri o kasırganın içerisinde dönecek, dönecek, dönecek. Mevla başlarını iyice çevirecek. Ondan sonra her birini bir tarafa doğru fırlatacak. Sizin gibi olamadıkları için çok fazla sizinle uğraşan birileri var. Sırf kıskançlıktan ve hasetlikten sizinle uğraşan kişilere dikkat edin diyor Akrep Burcu hanımları ve beyleri. Büyük bir yükselişiniz var. Büyük bir yükselişinizi çekemeyen birileri var. Yolunuza taş koymak isteyen kişiler var. Sizi yanıltmak isteyen, ya yanlış yollara sürüklemek isteyen kişilere karşı dikkatli olun. Çok fazla teklifler gelebilir. Bunların sizin için en hayırlı olanını seçmeye özen gösterin. Yani size yardım ediyor gibi, destek veriyor gibi ya da teklif sunuyor gibi gelen, halbuki yavaşlamanızı, batmanızı, eksilere değil gömülmenizi isteyen kişilere karşı önleminizi alacaksınız. Kâr marjı yüksek olarak size gösterilen işlere kesinlikle balıklama dalmayın. O işlerde bir tuzak, bir sıkıntı olabilir. Ortaklar ile alakalı sıkıntılar ve problemler Mart ayında çok yüksek olacak. Ortaklarınıza ya da bir projede ortak olarak çalıştığınız kişilere dikkat edin. O kişilerden kendinizi sakının. Büyük bir hileye, büyük bir oyuna ve kumpasa maruz kalabilirsiniz. Ah bu paranın gözü kör olsun diyorsunuz. Para yüzünden çok fazla sıkıntılar çekecek olarak gördüm sizleri. Bir konuda masumiyetiniz meydana çıkacak zaten. E, o bilen de biliyor diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.